Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Clash Royale videosu çekiyoruz arkadaşlar. Evet, yine ikinci Clash Royale videomuzu çekiyoruz. Lafı fazla uzatmadan işte böyle destemiz de aynı deste. Yani klanımız da böyle. Klanı gelen giden yok. Gelebilirsiniz klana da. Neyse, lafı fazla uzatmadan başlamak istiyorum hemen. Başlayalım. Hmm. Bol şans diyelim rakibe. Binici ile başlamayı tercih ediyor arkadaşımız. Şuna böyle bir mega şövalye atsam. Şöyle. Mega şövalye mi vurdu? Güzel güzel. Bir iki tane vurdu. Neyse.
Selamünaleyküm. Aleykümselam baba.
Agresif Buradan bir çağrımda. Bir çağrımda. Ama yani kulesini darmadağın ettik. Evet. Naneyi yedi. Bir kulesi uçtu. Hemen ikinci kulesine saldıracağız. Oğlum birinci atıyor. Birinci. Öf. Bir de gülüyor ya. Sinirden gülüyordur herhalde. Buraya da güzel. Mega şövalyeyi de koyduk. Arkasına buz büyücü. Geçmiş olsun.
Hadi bakalım şimdi ne yapacaksın? Şimdi de kolu yapmaya geldim. Yarra yedin.
Oho, bu da bizi kuleyi aldı ha.
Zor!
Oğlum yeter lan, bir dakika. Gıcık oldum ya. Hep emoji atıyor geride. Güzel bir roket attım bence. Bir köprüden mega şövalye mi atsak burada? Ya da yok ya. Arkadan büyücüyü göndeririz. Böyle daha iyi olur. Biz bir yavru ejderha atalım. Güzel güzel buz büyücüyü gelmedi. Hemen bir topları koruyor onu. Güzel.
Of, siz var ya. Güzel. Hemen bir fıçıyı da yollayalım. Üç taş alsak güzel olur da. Hadi bir deneyeceğim. Hadi bir üç taş deneyeceğim. Aldık aldık, üç taş aldık. Aldık, güzel. Çok iyi oldu, çok güzel. Mükemmel. otuz üç kupa da verdi. Harika. Şu klana da gelin ya vallahi. Çok diyorum da gelin. Muhabbet falan deriz. Yalnız başıma duruyorum burada. Hadi neyse bir oyun daha atalım. Bir oyun daha. Hadi bakalım. Ama iki iksire de yedi iksir attım ya. Biraz mallık etmiş olabilirim. Oo. Bu adam, bu adamı iki iksir sokmamız gerekiyor. Arka arkaya P K atacak bu. Dart Goblin de var. Bu oyun zorlanacağız gibi. Bu oyun çok zorlanacağım. Oha, Dart Goblin kuleye mi bakıyormuş lan? Abi bir kule gitmiş, benim haberim yok ya. Abi çok kötü oldu bu. Dart Goblin kuleye bakıyormuş. Abi çok kötü oldu ya. Neyse. Bir attım Mega Şövalye göndereceğiz de. Dart Goblin kuleye bakıyormuş ya. Abi çok kötü. Kulemizin gitti ya. Neyse sağlık olsun. Yapacak bir şey yok artık. Çok sinir bozucu bir kart yani. Yani bende olursa iyi de orada çok sinir bozucu. Bak ya, fıçıyı nasıl güzel attı. Fıçı diyorum yani, barbar var ya.
Abi bu adam bizi kazanacak galiba ya. Yenecek bizi. Baksana. Her şeye bir cevabı var. Benim yanlışım varile şövalye atmaktı galiba. Biraz iksirim gelsin. Şu an onun varili olması gerekiyor. Hadi. Çok kötü attım. Güzel. Eğer roket döndürebilirsek güzel. Ama izin vermiyor. Keşke yana atsaydım biraz. Neyse. Tamam. Çok iyi. Şu an alev topu da var ya. Bu adamın her şeyi bir cevabı var. Bak şeyi de elden çıkarttık. Kaybettik ya. Kaybettik. İyi oyundu diyelim. O da yani yapacak bir şey yok. Adamın her şeyi bir cevabı var. Bakayım bir dakika bir dakika durun. Tamam. Şimdi ne yapalım? Şu kartopu yüksel. Yetmiyor elim altın ya. Neyse bir oyun daha oynayalım. Bence sonlandıralım. Bu arada istediğiniz oyunları, yani istediğiniz oyunu ilk yorum yapan adamın istediği oyunu oynayacağım. Ama yani mobil oyun olsun. Yani
Let's go.
gelip de böyle Forza falan yazma. Ben de oynamak isterdim de bilgisayar oyunu. Yani bilgisayar yok. Bu adamın tazısı var. Bu adam kaçıncı arena? Biz oraya çok vurduk ya. O da vurdu da yani bizim kadar vuramadı. Biz galiba aldık kuleyi. Almadık almadık. Aldık aldık. <gasps> Bir tane vuramadı. Keşke biraz öne gitseydim. Aldık kuleyi.
Kuleyi vermesek ya. Verdik gibi. Atma, hayır. A K B. Dedim iki iksiri niye kullanayım? Kule gitti. Bu adam hemen. Oha oha. Büyülü okçusu var. Neyse ama aldık. Neyse yanlış attı büyülü okçuyu. Şeyi de kurtardık. Güzel. Orayı kilitledim. Mükemmelsin sen, mükemmel mükemmel. Çok iyi çok iyi. Alırız bu adamı ya. Bu adamı alırız. Ama şöyle şimdi büyük konuşmayalım. Alabilir bizi. Evet. Lan tomruğunu attı. Şimdi İkinci buz büyüsünü gönderdi. Çok saçma. Çok iyi gidiyoruz. Ben de ikinciyi gönderdim. Çok güzel. Artık adam savunmaya da madenci kullanıyor ya. Çok kötü. Adamın valla ben gıcık oldum ya. Çok kötü. Şimdi atıyorum yani ya. Atıyorum yani. At at at. Kazandık. Evet, bu kadar basit. Adam sinirden gülüyor. İyi oyundu diyelim. Güzel. Oldu. Bakalım video kaç dakika oldu. Atacağım. Lan oğlum şeyi göremiyorum ya, o videoyu şey. Kaç dakika? Kaç dakika olur lan? Göremiyorum. Çok şey yaptım ya, görünmez. Onu bir açarım sonra. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir de istediğiniz oyun varsa yazın, ben sizin için çekerim. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.